Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere faydalı bir video ile merhaba dedim. Ama videoma geçmeden önce sevgili arkadaşlarım, beni Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, dediğim gibi çok faydalı, hem sağlık açısından hem de zayıflamamız açısından faydalı bir besin arkadaşlar bu. Bu ikisini karıştırdığımız zaman hem kan kontrolünü sağlayacak, yani kalp ve damar tıkanıklıklarına iyi gelecek, akciğeri temizliyor, metabolizmayı hızlandırıyor, kabızlığı gideriyor. Bunun gibi birçok faydası var sevgili arkadaşlarım. Bizzat kendim araştırdım, sizlerle de paylaşıyorum. Öncelikle kabızlık çekenler, yediklerini sindiremeyenler, çok affedersiniz lavaboya gidip de çıkaramayanlar. Tam size göre bir karışım bu. Yapmamız gereken, gördüğünüz gibi ev yoğurdumuz var, yağlı. Üzerine bakın sadece keçi boynuzu pekmezi sevgili arkadaşlarım. Bu keçi boynuzu pekmezini yoğurdumuzun üzerine bu şekilde koyuyoruz. Yani 2 kaşık yoğurdumuzun, 2 yemek kaşığı yoğurdumuzun üzerine keçi boynuzu pekmezimizi koyduktan sonra iyice karıştıralım. Çok değil. Günde bir kase bu şekilde tüketelim aç karnına. Her gün bir kase bunu yersek arkadaşlar gerçekten metabolizmamız hızlanacak, bağırsaklarımız çalışacak. Hem rahatlamış olacağız, şişkinliğimiz gidecek, hem de zayıflamış olacağız sevgili arkadaşlarım. O yüzden hem sağlık açısından hem de zayıflamak açısından dediğim gibi bunu günde bu şekilde bir kase olarak 2 kaşık yoğurdun içerisine sadece keçi boynuzu pekmezini koyup tüketelim sevgili arkadaşlarım. Hadi bugünden başlayalım. 2 kaşık yoğurda 2 kaşık keçi boynuzu pekmezi katarsanız o şekilde yiyebilirsiniz arkadaşlar.